Evet, şimdi daha önce saçları açmıştık. Böyle gri tonlarda yapacağız. Dipleri yine kumral tonunda olacak. Uçları da daha grimsi bir ton elde etmeye çalışacağız. Ve finalde hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Saçlarda beyazlar biraz fazla. Güzelce kapatacağız bunları da. Şu horozumuz da ötmese çok güzel olacak ama videoda hep sesi çıkıyor.
Ama videoda çıkıyor onun sesi.
Vallahi billahi sürekli ötüyor.
Şey, vakitsiz öten horoz yalnız o.
Videoyu özellikle ötüyor herhalde. <laughs> Evet, finali göreceğiz bakalım. Şimdi önce dipleri boyayacağız. 8.0 kullanacağız. Bir miktar 8.31. Evet, Bir miktar 8 ml lavanta kullanacağız. Ve beyazları bu şekilde kapatmaya gayret edeceğiz.
Ya bu renk olunca beyazlara tahammül etmek rahat oldu şey 3 ay boyunca.
Değil mi?
Evet. En son herhalde
8 ml'den çok az sıkacağım.
geldiğinde öyle bir şeydi galiba. Mart'ın başı ya Şubat.
Şu yeter. 8 ml. Rengi çok da lavanta yapmasın. Biraz kum sarısı 8.31 ve 20 volüm oksidan. Birebir boyamız hazır. Şimdi uçların cilasını hazırlayacağız. Böyle hazırlayacağız uçların cilasını. 11 10. Cilada 10.11 kullanacağız.
İçine yine birazcık 11 ml lavanta sıkacağız. Çok az, fazla değil. Şu yetecek.
Boya falan hazırlatan oldu mu Orhan sana?
Ben o şekilde yaptım zaten. Bana çok teklif eden oldu, aç çalış diye de ben kabul etmedim hiçbirini.
Ay yok ya, küçük çocuğum falan vardı yani.
Yani şöyle, ben biraz kurallara uyan birisiyim. Ben kurallara uymayı severim. O yüzden hani çok ısrar eden oldu, çok. Yani aç diye, ya bir şey olmaz işte ne olacak çalış dediler ama ben dedim ki yok asla. Yani işte görmezler, gizli saklı. Dedim ki bak, devletin keseceği cezada bir şey yok ama virüs bir ceza keserse dedim o zaman <laughs> geri dönüşü yok.
Geri dönüşü yok.
Yani sağlık gitti mi nasıl geri döndüreceksin? O yüzden ölen insanlar çok oldu yani. Hiç kabul etmedim. Dedim ki isterseniz boyanızı veririm. Evet, saçımız bitti. Gördüğünüz gibi renk böyle bir şey çıktı. Zaten bütün işlemi de gördünüz. Hafif şöyle ama. Böyle uçlar hafif bir gri oldu. Dipleri küllü kumralla boyadık. Ve renk bu şekilde çıktı. Gayet de güzel oldu. Güle güle kullanın. Saatler olsun.
Teşekkürler.